Bolu'nun Göynük ilçesine bağlı 50 haneli Çubuk köyünde bir asırdır Ramazan ve Kurban Bayramı geleneği sürüyor. Üç mahallesi bulunan köyde, bayramın üç günü farklı mahallelerde öğle namazında vatandaşlar evlerinde yemek hazırlıyor. Öğle namazı vakti yaklaştığında ise, köylüler evlerinde hazırladıkları yemekleri camiye taşıyor. Geleneğe göre, köydeki onlarca vatandaş öğle namazını kılıyor. Namazının ardından camide kurulan yer sofralarında tüm köy halkı, çevre köylerden gelen misafirler ve bayram için köylerine gelen tatilciler hazırlanan yemekleri yiyor. Doğma Büyüme Çubuk Köyü'ne bağlı merkez mahallede yaşayan Murat Erdoğan, büyüklerinden gördükleri örf ve adetleri bayramlarda yaşatmaya çalıştıklarını belirterek, Roma Bino bu köylüğün geleneklerimizi görenekle sahip çıkmaya çalışıyoruz. Büyüklerden gördüğümüz örf ve adetlerimizi bayramlarda biz de sürdürmeye çalışıyoruz. Ramazan bayramları, Ramazan bayramı Ramazan bayramları, civar köylerden, komşu köylerden gelen eş dost akrabalar camimizde buluşur ve bayramlaşırız. Hep birlikte işte yemekler yeriz, sohbetler ederiz. Yemeklerden sonra herkes evlere dağılır. Evlerde çaylar, kahveler içilir. Böylelikle bayramlarımızı büyüklerden gördüğümüz şekilde tamamlamaya çalışıyoruz.